Paşa ve Muhabbet Kuşları kanalına hoş geldiniz. Şimdi de dişi kuşlar uçuyor arkadaşlar. Erkekleri koyduk. Paşa da burada. Bir tanesi uyuyor. Kim o? Heh. Uçtular uçtular yoruldular. Aha. Bunlar da şimdi gelmiş buraya. Ya anneniz, anneleri uçtu şimdi çıktı Müzeyyen. Bunlar da buraya geldi. Biri dışarıda biri içeride kavga ediyorlar. Ya çıkın da anneniz görse dövecek sizi. Kardeşleriniz var yuvada. Bakın burada mis gibi kardeşleriniz var ya. Ah, anneniz gelecek şimdi dövecek sizi. Dayak yiyeceksiniz ya. Çıkın oradan çıkın. Terbiyesizler. Buraya da şeftali koyduk. Evet, Müzeyyen nerede Müzeyyen? Şurada Beşire var. Müzeyyen burada. Şimdi Müzeyyen'i göstereceğiz size. Evet, Müzeyyen burada. Avizeye çıkmış lambaya. Burada durmuş. Şu e, arkasından sanki yumurta varmış gibi gibi görünüyor Müzeyyen'de. İnşallah yoktur. Şimdi yumurta üstüne yumurta olmaz yani. Duruşu sa- e, duruşu sallanışı e, yumurta varmış gibi görünüyor. Yoktur inşallah. Yakınlaştırabiliyor muyuz şimdi? Yakınlaştıralım bir. Heh. Tamam, evet, telefon yakınlaştırabiliyor. Evet, o şurası evet şişmiş. Kuyruğunu öyle sallıyor yukarı aşağı, görüyorsunuz. Şöyle tutalım. Evet, sallıyor. Sonu ne olacak bilmiyorum. İnşallah yumurtlamaz. Evet. Ya siz de orada ne yapıyorsunuz? Yiyin işte meyvenizi. Bakın meyve koyduk oraya, şeftali. E, bir de ben elimi götürünce de saldırıyorlar ya. Gidin. Anneniz gelecek şimdi sizi dövecek ya. İkiniz niye kavga ediyorsunuz? Ne oldu ya? Anneniz gelecek, dayak yiyeceksiniz ya. Size falakayı yatıracak. Kaç kere falakayı yatırdı anneniz sizi ya. Yuvasına giriyorsunuz diye. Aa, giriyorlar. Aa, aa ne yapıyor onlar? Aa. Gidin ya. Mahire sen de çık. Çık sen de. Ya Allah Allah. Çık yürü git. Çık. Annenizin yuvasına. Ne işiniz var sizin orada ya? Vallahi billahi ya. Evet Mukaddes. Mukaddes sen çok mu benziyorsun annene? Sesinden tut bağırış çağrışına kadar her şeyin annene benziyor. Farkında mısın? Hı?
Evet, evet, evet Mukaddes yapma hadi. Bak seni tutalım sevelim mi hadi? Seyirciler sevsin ha. İstemiyorsan şey yapmayız çok ha. Biraz sevelim, sevmezsen bırakırız ha. Tamam gel bakalım. Evet heh, hazır oraya yapmışken tutalım dedik ama yine de elimizi ısırdı, aşırı acıttı arkadaşlar. İz bıraktı. Evet, Mukaddes'i öptük bıraktık. Mukaddes Peyami'ye çok kur yapıyor arkadaşlar. Peyami de Mukaddes'e yapıyor. Evet size göstereyim şöyle. Nasıl göstereceğim? Net. Işığı açayım bari. Öyle görünür mü acaba? Evet şurada baş parmağım şurasında çok kötü kötü bir iz bıraktı. Isırdı. Başka yer şu işaret parmağımda da bıraktı. Evet mukaddes mukaddesle müzeyyen acıtıyor ya, anlaşıldı. Mukaddes müzeyyen acımıyor. Direkt ısırıyor onlar. Hiç acımıyor, hiç anlamıyor. Beşire burada. Evet. E, Müzeyyen de yuvası burada. E, yuvasına bir mukaddes Mahire giriyor kafesine. Müzeyyen hiç umurunda değil. Orada oynuyor. Orada oynuyor. Orada lambada oynuyor. Eşşoğlu eşekler sizi. Hadi biraz meyveye. Biraz beyveye, beyve. Mahire, Mahire. Mahire kaçtı elimizden. Biraz mukaddesi alalım arkadaşlar. Evet, bu Beşire arkadaşlar. Beşire'den korkmamıza gerek yok. Ee, ısırmıyor. Isırsa bile acıtmıyor. Çok net göstermiyor kamera. Ha, şimdi net gösteriyor. Arkadaki kafesi bulanıklaştırdı. Böyle yapınca da arkadaki kafesi net gösteriyor. Beşire bulanıklaşıyor. Ha. Şimdi Beşire'yi... Ha, evet Beşire netleşti. Cici Beşire. Hadi biraz meyveye. Meyve meyve. Tamam bıraktım bıraktım. Hiç gitmiyorsunuz oraya meyve yemeye. Bu uyuyan hangisi ya? Uyuyan Şevket mi? Yok Şevket burada. Bu Paşa galiba. Ya yok. Paşa değil bu. Paşa bu. Paşa bu değil mi Paşa? Paşa paşa. Şu paşanın da uçarken en uzun tüyü gitti arkadaşlar. Koptu. Kuyruğundaki tüy gitti arkadaşlar. Paşa küçücük kaldı hayvan. Hayvan küçücük kaldı. Kuyruğu kuyruksuz kaldı hayvan. İşte neyse uzayacak o. Aha Müzeyyen geldi. Evet gir. Gir de şu eş, eşşoğlu eşekler yuvaya girmesin ya seni. Yuvanın bebekleri. Evet. Bebekleri beslemesi gerektiğini biliyor arkadaşlar. Geliyor. Bebekleri besliyor mu şimdi? Ne yapıyor? Neyse şimdi açıp hiç rahatsız etmeyeceğim. Açtım zaten.
Bu uyuyan hangisi? Uyuyan Peyami herhalde. Paşa bu. Şevket var. Ee, bu Peyami mi? Aa, bak Mukaddes'le Mahire yan yana gelmiş. Ee, Peya, Peyami bu. Peyami'ye kur yapıyor. Evet, bu uyuyan Cebrail o zaman. Tombiş Cebrail. Tombul. Evet. Sen çok güzel uyuyorsun. Ay uyandı. Ne oldu böyle? Uyandı. Evet Müzeyyen, sen bebeklerini besle. İnşallah bebeklerini besle. Hayırlı çocuklar yetiştir inşallah. Ay sarı bebeğe bak. Anam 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 anam. Mukaddes, Mahire. Mahire sen bol bol uç. Sen şişmansın. Sen daha çok hareket etmen gerekiyor. Uç hadi, şişmansın sen. Uç. Şişmansın sen. Uç, şişmansın sen hadi. Hmm. Paşa çok güzelsin. Paşa'ya Müzeyyen demeyi öğretiyorum arkadaşlar. Söyler mi acaba? Deneyeceğiz şimdi. Bir şimdi bir daha yapalım. Müzeyyen, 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 Müzeyyen. Oo, Mahire ile Şevket nasıl kur yapıyor? Oo! Bunların yaşı geldi yani. Normal bu hareketler. Mukaddes de kızıştı. Artık hepsi kızıştı. Şevket, Mahire, Peyami. Neyse, bu kuşlar böyle. Ama Cebrail erken oldu. Cebrail daha üç aylıkken kur yapmaya başladı. O kadar da olmaz ya vallahi. Daha üç aylık olmadan, daha iki, iki buçuk aylıkken, üç aylık bile yokken Cebrail'in tüyleri döküldü arkadaşlar, yavru tüyleri. Tüy, tüyleri, Cebrail'in kafası dağınık oldu. He, o ergenliğe çabuk girdi demek ki arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, videoyu yavaş yavaş kapatacağım. Ana, bebeğin sesi geliyor. Ay, bebek kafasını getirmiş böyle, annesinden ye- yemek istiyor herhalde. Müzeyyeni müzeyyen, cici müzeyyen.